Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Turkcell'de Genç uygulamasında arkadaşımızı davet edip internet nasıl kazanabiliriz ve Genç uygulamasında davet kodunu nereye giriyoruz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar öncelikle davet et kazan yapabilmek için kendi telefonumdan Genç uygulamasına giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra bakın sağ üst köşede profilimiz var. Sağ üstten profilime basıyorum ve burada ortada arkadaşını davet et gigabyte kazan seçeneğimiz var. Arkadaşını davet et seçeneğine basıyorum. Bastıktan sonra bakın arkadaşlar, biz arkadaşımızı davet ettiğimizde beş gigabayt internet biz kazanıyoruz. beş gigabayt internette arkadaşımız kazanıyor. Bunu nasıl yapacağız? Bakın en aşağıda kaydır var. Bunu sağa doğru kaydırıyoruz. Kaydırdığımızda bize bir tane kod veriliyor. Bu kodu aldıktan sonra arkadaşlar şimdi ben arkadaşımın telefonundan Play Store veya App Store'a giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra burada arkadaşımın telefonuna Genç uygulamasını indiriyorum, yani yüklüyorum. Daha sonra Genç uygulamasını açıyorum. Açtıktan sonra burada arkadaşımın telefon numarası ile Genç uygulamasına giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra bakın burada da sağ üst köşeden profilime basıyorum. Profile bastıktan sonra bakın hemen ortada arkadaşını davet et gigabyte kazan seçeneğine basıyorum. Bastığımda arkadaşım Genç uygulamasına ilk defa giriş yaptığı için bakın en aşağıda davet kodunu gir seçeneği var. En aşağıdaki davet kodu kısmına kendi davet kodumu yazıyorum ve sağ taraftan kullana bastığımda şu anda arkadaşım beş gigabayt internet kazandı. Ancak henüz ben kazanmadım. Ben de kazanabilmek için bu defa kendi telefonuma geçiş yapıyorum. Yine arkadaşını davet et gigabyte kazan kısmına geliyorum ve bakın en aşağıda kazandığım hediyeler seçeneği var. En aşağıdan kazandığım hediyelere basıyorum ve burada arkadaşlar en yukarıda hediyeni al seçeneği var. Hediyeni ala bastığımda bakın ben de beş gigabayt internet kazandım. Yani hem arkadaşım hem de ben beş gigabayt internet kazanmış olduk. Videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.